Klasik müziği çocuklar e, tabii ki dinliyor, seviyor. Çoğunlukla farkında olmadan. E, çizgi filmlerde, reklamda, okuldaki teneffüs zilinde bile e, klasik müziği duyuyor. Ama bunun farkında değiller. Tabii ki biz çocuklardan oturup büyük konseri gibi dinlemelerini beklemiyoruz. Karakterler katarak, bestecilerin kendilerini katarak böyle bir şey yapmak fikrinden yola çıkarak yazmaya başladım. Ee, ve bestecilerin sıra dışı yönleriyle de çocuklara tanıtarak, güzel müziklerini dinleterek, eğlenceli bir şekilde zaman içerisinde evrildi. iki bin on dokuz yılından beri ee, ve kaç yıl olmuş? yedi yıldır.
Evet, yedi yıl oldu. Oo, ne kadar çabuk geçmiş.
Ee, yedi yıldır evet, Mozart'tan sonra Beethoven e, Şevki ile birlikte çalışmaya başladık.
<laughs> Evet, Beethoven'da eklendim ben bu zincire.
Şahane bir Beethoven'dı ve onun da çok büyük katkıları oldu esere.
Teşekkür ederim.
Ee, sadece çocuklar değil, veliler de çok eğleniyorlar. Çünkü onlara da e, bazı şeyleri vermeye çalışıyoruz.
Şöyle geçeyim. Gelir misiniz? Ben de birazcık dans edeyim. Bu şeyimiz öyle başladı. Dedik ki biz tamam, çocukların yanında genelde veliler hep böyle pasif durumda oluyor ya. Biz eğlensin istedik veliler de. Yani çünkü bize birlikte eğlenmeliyiz.
Evet.
Bir yere birlikte gittiysek bir şey birlikte olmalı. O fikirle devam etti. Yapıyoruz şu anda gibi geliyor.
Öyle ve tabii burada amaç sadece konser de dinlemek değil. Besteciler üzerinden yola çıkarak zorluklarla nasıl mücadele etmişler, pes etmemişler, e, bu şekilde e, müzikleri dünyaya yayılmış, nasıl yankılar uyandırmış, bizdeki karşılıkları nedir? Biraz böyle mesajlar da vermeye çalışıyoruz.
Gerçekten vals. Ben valslere takıldım geldim. Dedim ki ben vals dinlemek istiyorum ya. Bunun için bir şey yapalım mı? Gülümden'le böyle geliştirdik fikri. Yani oradan birçok vals örneğinden bu işin babası Strauss'tur dediler. Oradan geldi mesele yani. O yüzden hatta başta daha farklı bir isim düşünürken Gülümden isim babalığını ya da anneliğini diyor, <laughs> sahipliğini yaptı.
Evet.
Dans Et Bizimle Strauss'a dönüştü. E, valslerin e, temelinde şu vardı. Hani bir beraberlik ve yakınlığı temsil ediyor ya. Aynı zamanda hani böyle soylu dansı gibi gösteriyor mu? Öyle bir şey değil. Vals bir salon dansı, yani dışarıdan bayağı halk danslarından dönüştürülmüş bir dans ve birlikteliği simgeliyor. Birlikte eğlenebilmenin bence bu dönemde en unutulan şey birlikte eğlenmek olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden valsler üzerinde gittik yani.
Eee, çoklu düşünce becerisi ve, eee, emm, yani matematiksel bir zihin olmasa da, eee, analitik düşünme becerisine katkıda bulunduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. Zaten bu konuyla ilgili dünyada yapılmış çok çalışmalar var. Eee, şüphesiz herkes bunu biliyor. İşte biliyorsunuz şehir efsanesi bile değil artık. Eee, Mozart dinletiyor anneler bebeklerine daha anne karnındayken. Eee, klasik müzik, eee, çok sesli bir müzik olduğu için, eee, farklı farklı ses gruplarına ait enstrümanlar bir arada bambaşka notalar çalarak toplamda çok güzel bir müzik elde ediyorlar. Aslında demokrasinin tanımı bu.
Evet, bütünlüğe de gidiş bu.
Evet, evet ve, eee, bu şekilde görmeye başlıyor çocuk hayatında klasik müzik, eee, dinlerse eğer. Yani sadece tek ses olarak değil, insanların da düşüncelerini dinlemeye özen gösteriyor bence. Öyle görüyorum ben çevremden, kendi çocuğumdan, arkadaşlarımın çocuklarından. Eee, farklı sesleri duymaya, farklılıklara saygı duymaya ve onlarla birlikte bir arada olmanın da kapısını açıyor bence. Tabii ki bu kadar çok anlam yüklemesek bile güzel bir müzik dinlemek zaten o kadar başlı başına hoş bir şey ki.
Yeterli. Güzel müzik dinlemek ve eğlenmek. Ama gerçekten eğlenmek yani.
Eğlenmek.